Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda yoğun istek üzerine Bitcoin'in son durumuyla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Bitcoin düşmeye devam eder mi? Yükselir mi? Ne yapar? Eski haline döner mi? Zirveyi tekrar zorlar mı? Bu düşüş devam edecek mi? Hepsiyle ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım. Ek olarak kendi stratejim Kaldıraç'ta Bitcoin'in bu durumuyla alakalı bizlere nasıl bir bilgi veriyor? Bunu da sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdi sizlere birkaç bilgi vereyim arkadaşlar. Ben bu kanalı 19 Mayıs'ta açtım, tamam mı? Hemen şuradan girelim. 19 Mayıs'ta açtım. Gelelim şuradan. Evet, kanalı ben açtığımda açıp bakabilirsiniz ilk videomuza da. Ben diyorum ki Bitcoin'in 30.000 seviyelerine kadar düştüğü bir günden hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. O zaman da aynı bir kaos ortamı vardı. Yani herkes zarardaydı vesaire. Yani bir kaos ortamı vardı arkadaşlar. Ve Bitcoin 30.000'e düşmüştü. Ve nerelerden düşmüştü? 64.000 seviyelerinden bir anda resmen yarı yarıya düşmüştü. Bir anda düştü. Çok sert bir şekilde düştü. Burada herkes panik satışı yaptı ki panik satışı her zaman kaybettirir. Bunu da belirtmek isterim. Ve burada sürekli çevreden şu haberler geliyordu. Bitcoin işte 10.000 doların altına düşecek. Bitcoin bitiyor. İşte yönünü bu şekilde aşağı verecek. Mesela işte böyle devam edecek aşağı doğru gibi bir sürü söylemlerde bulunan insanlar vardı arkadaşlar. Bu şekilde bir panik havası mevcuttu. Bu panik havası şu anda da var arkadaşlar. Ve şimdi kontrollerimizi detaylı olarak yapacağız. Böyle bir panik havasından sonra bakın ben tam 19 Mayıs'ta açtım dediğim gibi bu kanalı. Tam olarak böyle bir durum vardı. Şimdi yine aynı durum resmen gerçekleşiyor. Güncel durumuna baktığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle yükseltelim. Görmüş olduğunuz gibi buradan yine zirveleri görüp bir anda yönünü aşağı doğru kırarak sonrasında bakın nerelere kadar geliyor. Yine eski haline geliyor. 30.000 dolar seviyelerine tekrar dönüyor arkadaşlar. Yine ne tesadüftür ki Mayıs ayında görmüş olduğunuz gibi burada bakın yine diplerle seyrediyor olduğunu görüyoruz. Burada bir kere bakın bunu zaten sizlerin de yapıyor olabilmeniz lazım. Burada çok çok güçlü bir destek seviyesi mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güçlü bir destek mevcut burada. Bir destek çizgisinin gücünü nasıl ölçeriz? Bakın şimdi buradaki çizgiyi mumlar olarak düşünün. Mumlar ne kadar arka arkaya desteği test ediyorsa desteği o kadar zayıflatır. Ancak mumlar ne kadar uzun aralıklarla bu desteği test ediyorsa bu destek o kadar güçlenir, tamam mı? Şimdi burada yine aynı durumu görüyoruz. Yani buradaki desteğin çok güçlü bir destek olduğunu görüyoruz. Yani bu herkes tarafından çok güçlü bir destek olarak zaten bilinmekte. Bu yüzden buradaki desteğimizin ne kadar güçlü olduğunu bilmenizi istiyorum. Öncelikle bunu bilelim arkadaşlar. Bu desteğimiz burada kalsın. Bu destek bir kez bizler için önemli.
Peki benim katıl butonunda yer verdiğim strateji bu grafik hakkında ne söylüyor? Şimdi az çok açıklayayım. Hani tabii ben bu ekranda gösteremeyeceğim. Faydalanmak isterseniz kendi stratejimizden katıl butonundan stratejilere sahip olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyor ki düşüş bir süre daha devam edecek ve sonrasında yönünü yukarı doğru verecek. Yani şu an bir dip gösteriyor ancak yani dönüş sinyalini bekliyoruz. Yani tam dönüş noktasını da bizlere söylüyor çünkü stratejimiz. Şu an düşüşün bir süre daha devam edeceğini ancak işte bu süreyle ilgili bilgi veremiyorum çünkü hani orada ne zaman sinyal gelirse o zaman bizlere bir dönüş sinyali verir. Hani hemen de olabilir, birkaç gün sonra veya bir hafta sonra da olabilir. Yani bunu da belirtmek isterim. Sinyali zaten stratejimizden alıyoruz. Dönüş sinyali de bizlere veriyor. Şu an onu bekliyoruz. Yani düşsün bir süre daha devam edip sonrasında yönünü yukarı vereceğini söylüyor. Ancak yine elbette yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ek olarak burada çok güçlü bir desteğimiz de olduğu için buralar güzel bir fırsat olabilir. Ben analiz yaparken çok fazla grafik üzerinde teknik analize dair çizgi çizmiyorum ve genel olarak indikatörlerden faydalanıyorum ve destek, direnç ve trend çizgilerinden en güçlü destek ve direnç çizgilerinden faydalanıyorum. Mesela burada gördüğümüz destek çizgisi gerçekten çok güzel bir destek çizgisi. Bu yüzden hani bunu kesinlikle burada bulundurmak istiyorum. Burada şöyle bir risk var ki dibin dibi de olabilir arkadaşlar. Bu yüzden ben şu an kendi stratejimizden dönüş sinyalini bekliyorum. Kendi stratejimizde de yani özetle şöyle söyleyeyim, hani 5. indikatörde size dönüşün nereden geleceğini, yani trendin nereden döneceğiyle ilgili de bilgi veriyor. Şu an onu beklemekteyiz arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim hadi arkadaşlar. Şimdi şunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Bakın yani şu yeniden oynatla bunu tahmin edebiliriz. Bakın arkadaşlar öncelikle şuraya bir gelelim. Şimdi baktığımız zaman şurada alan kişi şu düşüşten sonra yıkılıyor, tamam mı? Bakın şu düşüşten sonra yıkılıyor. Adam burada aldı, tamam mı? Sonra bir anda böyle geldi. Pat diye böyle yüzde işte 19-20 zarar etti. Ve burada daha da çok kaybetmeyeyim diye satışını yaptı. Ve sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Bu şekilde yönünü yukarı doğru verebiliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi yönünü yukarı doğru verebiliyor. Ben sizlere şöyle bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ben ZEC USDT'de 8 ay boyunca bir parayı beklettim. Zararımı çıkartmaya geçin çok da yüklü bir kar etmişti. Mesela şöyle söyleyeyim. Şuralarda bir alım yapan bir insan beklemeli arkadaşlar. Yani beklemeli. Piyasa aşağı doğru gidiyorsa beklemeli kesinlikle. Neden beklemeli diyoruz? Çünkü panik satış genel olarak kayıplarla sonuçlanıyor. Ben yani dediğim gibi 7-8 ay boyunca bekledim ve hani çok güzel bir şekilde geri aldım. Yani aynı yatırdığım parayı değil, çok daha yükseğini geri aldım. Bu yüzden beklemek her zaman faydalıdır arkadaşlar. Eğer bizim için çok aciliyeti olmayan bir paraysa yine elbette yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu söylüyorum. Çünkü genel tecrübelerimize göre her zaman beklemek insana kazandırıyor. Zaman insana kazandırıyor arkadaşlar. Ancak yine şöyle de bir şey yapmamalıyız arkadaşlar. Yani sonuç olarak nereden döneceğini her zaman bilemiyoruz. Yani bakın buradan bir alım yaptığımızda sonrasında düşmeye başladığında bakın bu şekilde inanılmaz bir şekilde yönünü aşağı doğru verebildiğini görüyoruz. Bu yüzden arkadaşlar yani dediğim gibi kenara koyabileceğimiz paralarla trade yapmalıyız. Yani kesinlikle asla ama asla, bakın asla diyorum, hiçbir zaman borç ve kredi çekerek borsaya yatırım yapmamalıyız arkadaşlar. Çok büyük zararlarla, yani sizin hayatınızı çok olumsuz derecede etkileyecek şeyler bunlar. Eğer Diyelim ki 100 bin liralık bir kredi çekip şurada bir giriş yaptıysanız yönünü böyle aşağı doğru verdiğinizde zaten şu aralıkta siz psikolojinizi kaybedersiniz arkadaşlar. Yani büyük bir panik yaparsınız, mutsuz olursunuz, hayatınızın kalitesini düşürürsünüz. Yani bu şekilde kesinlikle ama kesinlikle borçla işlem yapmayın. Ne kadar güçlü bir düşünceniz varsa da, yani kesin buradan yükselir, kesin yükselir diyorsanız da yine de borçla işlem yapmayın arkadaşlar. Kenara koyabileceğiniz paralarla trade yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Ben arkadaşlar ilk trade'lerimi şu şekilde yaptım, hani ayıptır söylemesi. O zaman sigara kullanıyordum. Yatırım için çok fazla param yoktu ve sigarayı bırakarak o parayı kenara ayırdım ve onunla trade yapmaya başlayarak çok fazla bilgi elde ettim, tecrübe elde ettim. Sonrasında yüksele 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 şu an çok daha fazla yüklü yatırımlarda yapabilecek seviyeye geldim arkadaşlar. Bu yüzden bakın kesinlikle diyorum, borç harçla işlem yapmayın. Kenara koyabileceğiniz paralarla, sizin yani kendi sahip olduğunuz paralarla işlem yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi yine konumuza dönecek olursak, dediğim gibi bizim kendi stratejimizde şu an dönüş noktası bekliyoruz. Bakın şu an iki tane yeşil mum yandı ancak hani bu burayı test etti ve yönünü tamamen yukarı doğru çevirecek demek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Böyle tuzaklar olabiliyor. Şu anda bizim stratejimiz biraz daha aşağılara doğru devam edecek. Birazcık daha düşüş olacak, sonrasında hani yönünü yukarı doğru verecek olarak bizlere bilgi vermekte. Ek olarak yine sizlere basit bir şekilde birkaç destek çizelim şu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi desteklere yani milimetrik olarak bakmanızı önermem. Şu şekilde arkadaşlar mouse'unuzu getireceksiniz ve test ettiği, arka arkaya test ettiği noktalara bu şekilde desteklerinizi, dirençlerinizi, desteklerinizi ve dirençlerinizi basit bir şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde destekleriniz sizlere fayda sağlayacaktır. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde aşağısına da birkaç destek ve direnç çizdik. Şöyle de arkadaşlar şurayı da bakın. Bunlar da tek seferlik de orayı test etmiş olsa test ettiği için bizler için önemlidir. Bunları da hiçbir zaman atlamayalım arkadaşlar. Ben sadece şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu Mayıs ayındaki panik havası bir sene önce de vardı arkadaşlar. Bakın buralarda o panik havası vardı ve hani sonrasında olan durum, yani şuranın tamamıyla bir dip olması ve sonrasında eski zirveyi bile burada zorladığını görüyoruz Bitcoin'in. Bu yüzden arkadaşlar bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi evet böyle diyoruz ancak yönünü tamamıyla aşağı doğru verebilir mi? Elbette verebilir ama nasıl arkadaşlar? Çok büyük bir haber gelmesi gerekiyor. Yani Bitcoin ile alakalı çok büyük bir yıkım getirecek bir haberin gelmesi gerekiyor. Bu sağlam bir düşüş yapabilir arkadaşlar. Ancak dediğim gibi hiçbir fiyat hiçbir zaman her zaman aşağı gitmez veya her zaman yukarı gitmez. Bakın arkadaşlar yani çok basit bir şekilde buradan yönünü tamamen yukarı doğru veriyor. Tamamen basit bir şekilde, hani basit bir mantıkla düşünürsek bakın burada tamamen aşağı doğru veriyor.
Çok basit bir mantık. Burada geliyor en dipten yukarı doğru veriyor. Bazen arkadaşlar bazı şeylere çok basit mantıkla bakmamız gerekiyor. Çok kurcalayınca arkadaşlar çok fazla bilgiden dolayı yanılabiliyoruz. Bazen çok basit bakmamız gerekiyor. Bakın burada yine en tepeden burayı buluyor. Sonrasında yine şöyle bir hareket yapıyor. Hani zorlayacak gibi yapıyor yukarıyı ve sonrasında en son harekette bu şekilde oluyor. Yani böyle giden bir grafik görüyoruz şu an Bitcoin ile alakalı ve şu an çok güçlü bir desteğin üzerinde fiyatlarımız. Dediğim gibi sizlere aydınlatmak için bir video yapmak istedim. Yine dediğim gibi ara ara Bitcoin ile alakalı kontrollerimizi de yaparız arkadaşlar. Ek olarak yine harika al-sat taktikleriyle karşınızda olacağımızdan emin olabilirsiniz. Gerçekten çok iyi stratejiler geliyor arkadaşlar. İnanılmaz dip ve tepe bulucu al-sat taktikleri yolda. Beklemede kalın diyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videomuzu beğendiyseniz bir like lütfen bizlere çok görmeyin ve kanalımıza abone olmanızı gönülden isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.